Bu arada arkadaşlar, herkese günaydın. Şimdi uyandık. İlk önce kahvaltıya geçiyoruz. Sonra okula geçip antrenmana devam edeceğiz. Bu arada şu saçlarımı kestirmem lazım. Arkadaşlar, bu arada berbere randevu aldım. Çünkü hani paçoz gibi geziyoruz. Arkadaşlar, bu arada videonun sonundan geliyorum. Yaklaşık bir 500 abone gibi bir hedefim var da. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Şu an Kıbrıs'ta öğrenci hayatı şeklinde yaşıyorum ve bir yandan da sporuma önem verip böyle bir seri başlattım. O yüzden dediğim gibi destek olmak isterseniz aşağıdan beğenip kanalda abone olursanız gerçekten çok büyük destek olmuş olursunuz. Diyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi seyirler.
Yavaş yavaş
Everything cream on the ceiling, uh-huh. Yeah, uh-huh. Yeah, I'm in this shit uh-huh. Get into that money and uh-huh. Everything cream on the ceiling, uh-huh.
Arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Evet, Kıbrıs'a geri döndük ve Kıbrıs'a döndüğümüz günün ilk videosu şu anda kayıt altında ve size de büyük ihtimal bir gün sonra falan izlemeye açık olarak gözükür diye düşünüyorum. Yani ben bir gün sonraya düzenleyip atacağım diye düşünüyorum. Umarım da öyle olur. Her zamanki gibi gene supplementimizi alaraktan videoyu sonlandırmaya başlayalım. Şükür. Arkadaşlar, tabii ki de hiç lafı uzatmadan ilk önce antrenmanı hızlı bir şekilde özetleyeceğim. Çünkü hem antrenmanı merak edip buraya kadar izleyenler olabilir, hem de neyi ne yaptığımızı öğrenmek isteyenler olabilir. Ondan sonra geriye kalan kısmında videoyu işte son 2-3 dakikasında ben kendim anlatırım. Nasıl gidiyor falan filan gibisinden. İlk olarak bence bugün gerçekten güzel bir antrenman attık. Uzun zaman sonra dehşet bir pumpla antrenman attım. Özellikle göğüs için yani aşırı iyiydi gerçekten. Yani tabii şu an bu Kıbrıs'taki salonumun hareketlerinde kullanılan makaralar vesaire daha iyi büyük ihtimal. O yüzden ağırlıklarımı normalde olduğundan daha yüksekte çalışabiliyorum ve daha güzel esnetebiliyorum. O zaman direkt ilk hareketimizden PPL şeklinde çalışmamızın, yani push day gününün ilk kas grubundan, göğüsten başlayalım isterseniz. İlk hareketimiz incline bench press. Zaten gördüğünüz gibi yaklaşık bir 5 set falan atıyorum büyük ihtimal. Tam kaç atıyorum bilmiyorum. Ama şu şekilde oluyor. 30'la ilk önce 16 tekrar atıyorum. Devamında kiloyu 40'a arttırıp tekrarı 12'ye düşürüyorum. Ondan sonrasında ise da 40'ı 50 yapıp tekrarı 10'a düşürüyorum. 50'yi de 60 yapıp tekrarı 8'e düşürüyorum.
60'ı da en son 70 yapıp tekrarı 4'e 5'e falan düşürüyorum. İşte 70 ile de 8 tekrara falan doğru çıkabildiğimde o zaman maksimum ağırlığı 80'e takıp 80 ile 3 tekrara falan ineceğim mesela. Sallıyorum. Bu tarz yapıyoruz göğüs için. İsterseniz düz bench press yapabilirsiniz. Ben tamamen keyfi incline bench press yapıyorum. Bu arada incline bench press'in son seti, yani 70 kilo olan seti birazcık sarsılarak yapmışım gibi gözüküyor. Fakat bunun nedeni oturduğum yeri birazcık daha yukarı çektim. Yukarı çekince de her zaman ittiğim yerde itince ya sağa sola çarpmaya başladı ağırlık. Yoksa yani daha iyi bir set çıkartırdım büyük ihtimal. Fakat gene de yani o kadar sarsıntıya rağmen bir 4-5 tekrar attım. O yüzden onu da bir set olarak saydım. Kısacası incline bench press hikayemiz bu kadardı ve bence güzel bir hareket. Zaten bayağı verimli bir şekilde pump'ı alırsınız. Setler arası 30 saniye, 1 dakika arası dinlenirseniz, ben bayağı yavaş yaptım bu antrenmanı. Yaklaşık 1,5 saat falan sürdü. Yavaş yavaş yaptım. Pump'ı gerçekten öküz gibi yakaladım diyebiliriz. Incline bench press'ten sonra ikinci bir göğüs hareketimiz var. O da pec deck fly. Bundan önceki videolarda iple fly yapıyordum. Yani cable fly falan yapıyordum. Pec deck fly yapıyorum çünkü alet bu sefer daha iyi. Bir önceki alet kötüydü. Omuzum da birazcık sakattı ve omuza vurduğu için yapmıyordum. Fakat bu alet gerçekten güzel ve hani 80 kilolarda vesaire bile yapabiliyorum ve çok güzel bir şekilde set çıkartabiliyorum. Bunu da bir set ısınma artı iki set olarak yapıyoruz. İlk set ısınmayı zaten gösterdim. Tekrar sayısı vesaire kafanıza göre olabilir. Önemli olan kaslarınızı iyicene esnetip güzel bir şekilde hafif bir pump yakalamak, yani kendimize getirtmek. Çünkü bir sonraki gireceğimiz ağır sette herhangi bir sakatlık, bir yırtık, bir şey yaşamayalım diye böyle yapıyoruz. Zaten ikinci ve üçüncü seti ise yüksek ağırlık giriyoruz. Dediğim gibi 80'ler vesaire, odur budur şudur. Ben öylesine söylüyorum. Ortalama ağırlıklar söylüyorum. Yani göğüs için bence iki tane güzel hareketimiz var. Ya dediğim gibi incline bench press yerine normal bench press yapabilirsiniz ya da incline dumbbell press yapabilirsiniz ya da normal gene bench press yaparsınız ama dumbbell'lı halini yaparsınız. Tamamen size kalmış. Hangi hareketten daha çok zevk alıyorsanız, hangisi daha verimli geliyorsa onu yapın. Ben şahsen bench press hem daha çok kuvvetlenmek açısından ve hani yapması gerçekten bence eğlenceli bir hareket. Hani güçlü olduğunu da hissediyorsun yaparken. O yüzden incline bench press yapıyorum ve sonra da pec deck fly yapıp iyice güzel bir pump yakalamış oluyorum. Push day gününün ilk kas grubu bitti. İkinci kas grubuna gelirsek de omuz. Omuz için ilk hareketimiz Smith Machine Overhead Press ya da Dumbbell Shoulder Press vesaire tarzı hareketler. Burada ben tabi makinede yapıyordum. Makinenin adını unuttum. Zaten olayımız burada ön omuzu çalıştırmak. Yani kısacası şu şekilde bir itiş yapmak. Ön omuz için yapabilirsiniz. Yani dumbbell'lısını da yapabilirsiniz. Smith Machine'da da yapabilirsiniz. Ben bu makinede yapmaya başladım. Bir süre burada devam edeceğim büyük ihtimal. İlk önce gene bir set ısınıyoruz. Sonra iki set yüksek ağırlık giriyoruz.
Geçen yaptığım ağırlıkta niyeyse bu antrenman 7 tekrar falan çıkarttım. Yani 8'i göremedim. Ya belki geçen omuz sakatlığımdan dolayı birazcık performansım düşmüş olabilir. Fakat şu an herhangi bir sakatlık yok. Gayet iyi hissediyorum. Ama yine de belki ondan kaynaklıdır diyelim. Omuz için ikinci hareketimiz ise yana açış hareketi oluyor. O da lateral raise oluyor. İsterseniz tabi gene kendinize göre işte kablolu versiyonu da yapabilirsiniz. Lateral raise'in ipli versiyonunu da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış dediğim gibi. Ben dumbbell'lı versiyonunu tercih ediyorum. Bunda yani yüksek ağırlık girmeyecektim fakat yüksek ağırlık da girdim. Zaten bu da ilk set ısınma, sonra iki set yüksek ağırlık olarak yapıyoruz. Ben niye yüksek ağırlık girmeyecektim? Çünkü zaten geçen videolarda da bahsettiğim gibi hem yüksek ağırlık girmedim bir iki antrenman falan, hem de omzumda hafif bir ağrı vardı. Ben de üstüne gitmedim. Fakat bu sefer yüksek ağırlık girdim ve açıkçası hani çok bir zarar hissettiğimi düşünmüyorum. Güzel bir şekilde yaptığımı düşünüyorum setimi ve hani herhangi bir ağrı da hissetmedim. O yüzden sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Bu arada bu şu ana kadar geldiğimiz hareketlerle bench press dışında hani onun tekrarları, setleri zaten farklı. Pec deck fly, işte ön omuz ve yan omuz için yaptığımız hareketlerde ilk set ısınmada tekrarları yüksek tutuyoruz. İkinci set ve üçüncü sette olan yüksek ağırlıklarda ise tekrarları 8 bandında tutuyoruz. Hani 8-10 civarlarında tutarsak daha iyi olur. Dediğim gibi bench press birazcık farklı. Onu ayrı olarak zaten anlattım. Push gününün iki kas grubunda bitirdik. Son olaraktan kol için, yani arka kol için yaptığımız egzersizler var. Arka kol için ilk hareketimiz triceps pushdown. Bunu direkt yüksek ağırlık giriyorum. 2 set olarak yapıyoruz. 8-10 tekrar bandında yapabilirsiniz. Bence güzel bir hareket. Zaten 2 set yapsanız bile hemen pump'ı yakalayacaksınız diye düşünüyorum. İkinci arka kol egzersizimiz ise Skull Crushers. Bence bu da oldukça güzel bir hareket. Sadece birazcık dikkatli yapılması gerekiyor. Formunuza dikkat edin, ağırlığınıza dikkat edin. Çünkü sakatlığa çok yatkın bir hareket. Eklemlere vesaire çok yük bindiriyor. Bir tık yoran bir hareket gerçekten. Bunu da 8-10 tekrar bandında yapabilirsiniz. Antrenmanımız bu kadardı. İsterseniz çok kısa bir şekilde bugün yediğim iki yemekten bahsedeyim. Sabah yaklaşık 4 yumurta ya da 5 yumurta falan yemişimdir aşağı yukarı. Yani 2 porsiyon omlet yedim. İşte sucuk, kaşar vesaire vardı içinde. Omlet bir tık yağlı bu arada. Evet, ben şimdiden söyleyeyim, hani belki gören falan olur bir şeyler. Hani belki bir şey diyen falan olur, o yüzden ben direkt söyleyeyim. Onun yanında işte küçük bir poğaça yiyorum sabah. 2 salata, bir de peynir yiyorum. Hani zaten öğlen yemek yemediğim için Bu tarz beslenmek benim için sorun olacağını düşünmüyorum. Çünkü hani öğlen olan antrenman içinde oradan enerji sağlıyorum. Ek olarak yemek tüketmiyorum öğlen. Antrenmanımızı yapıyoruz. Antrenman bittikten sonra ise da döndüğümde bir tane kaşarlı pide yedim. Bir tane de tavuk şiş dürüm yedim. Yani iki tane tavuk şiş dürüm de yiyebilirdim. Fakat bir kaşarlı pide, bir tavuk şiş dürüm yiyeyim dedim. Zaten protein tozu da aldım. O yüzden protein miktarım zaten yüksektir. Hani 70'lere falan dayanıyordur protein miktarım. O yüzden çok önemli değil. Birazcık daha rahat beslenmek istedim bugün. Antrenmanı anlattım, yemekleri anlattım. Çok kısa bir şekilde günün özetini geçelim isterseniz. Yani bence güzel bir gündü. Fakat yakın bir zamanda sınavlarım var gene. Onlar için çalışacağım vesaire, hazırlanacağım. Onlarla bir tık uğraşacağım. Onlarla uğraşırken belki antrenmanları bir süre hafif bir aksaklık yaşatabiliriz. Ama ben zaten yaşanmasın diye hafta sonu ek olarak fazla fazla çalışmayı düşünüyorum. Bu cuma zaten bir quizim var. Ondan sonraki hafta yani pazartesi günü yine bir sınavım var. Çarşamba gene bir sınavım var. Sonra cuma gene bir sınavım var. Yani gerçekten bayağı sınavım var. Böyle kısaca belirtmek istedim hani bir tık aksaklık vesaire olursa diye. Öylesine söyleyeyim dedim. Yani genel olarak şimdilik diyeceklerim bu kadar. İsterseniz konsepte uygun olarak videoyu bitirmek amaçlı yüz hareketlerimizi de yapalım ve videoyu sonlandıralım isterseniz. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sporumuzu yaptık ve anlattık. Yediklerimi anlattım, günü özetledim ve son olarak konsepte uygun olarak yüz hareketlerimizi de yaptık ve sıra geldi videoyu sonlandırmaya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.